Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve abimle birlikte TikTok gülmeme challenge yapacağız.
Merhaba.
Bu benim için gerçekten çok zor olacak. Çünkü normalde çok gülen bir insanım. Siz de biliyorsunuz. Ben çok heyecanlıyım ve çok hazırım. Abim ve siz de hazırsanız hemen başlayalım. Evet, bir tane ablamız var. Kafasına çorap geçirmiş arkadaşlar. Tamam, gülmüyoruz dişlerim. Gözükmüyor dişlerim. Bak abi. <laughs>
Bir dakika, bir dakika.
Abim gülünce ben de gülüyorum.
Böyle saçma bir şey ya. Kadının yüzüne hale geldi abi.
Ya tamam tamam, şimdi bir de şöyle bir taktik taktik vereyim.
Böyle bir şey olabilir mi? Kadının suratını gördünüz mü?
Geçmiş görüntüyü kafandan sil ki o aklına gelip gülmeyesin. Neyse, ben niye rakibime taktik veriyorsun? Hemen devam ediyoruz.
Tamam, aldın taktiği ben.
Ay bu ne ya arkadaşlar? Bu ne yapmış? Araba reklamı yapıyor. Ne yapıyor bu ya? Tövbe yarabbim, gülmemem gerek. Bana benzemiyor bu.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Gülmeyeceğim. Tamam, bunu atlattım. Sen bak, konuşman lazım. Konuşma.
<laughs> Şeker gibi yedi çocuğu.
Arkadaşlar aldı çocuğu götürüyor.
Dur dur şunu be.
Böyle bir şey görmedim ben. Yedi ve atlardan zaten korkuyorum normalde de. Bak bundan sonra hiç at mat yok bana.
Abi şeker gibi hop diye kaptı çocuğu <laughs> kafayı.
Tamam, her neyse devam ediyoruz hemen. Tamam, köpek var.
<clears throat>
Köpekleri çok severim ben. Evet, köpek.
Ben de çok severim.
Gülmüyoruz. Gülmemeye devam ediyoruz ama kıza yazık arkadaşlar ya. Kızım kalk yerden, kalk kalk. Uf, hep dişlerimi gösteriyorum ama sayılmaz, konuştuğum için gözüküyor.
<laughs> Ya çamura girdi iyice.
Sen her şeye gülüyorsun. Ben dedim ki kaybedeceğim. Abim baştan kaybediyor. Ben hayvan videolarına çok gülüyorum arkadaşlar.
O surata bak.
Gerçekten. Ne yapıyor? Ağzında kemik mi var? Scooby-Doo izliyormuş.
Scooby-Doo izliyormuş.
Çok güzeldi. Benim de en sevdiğim çizgi film Hamster.
Bu ne? Hamster.
Evet, yine hayvan videosu.
Hamster var.
Tamam, dayanacağım. Isırdı mı o? Isırdı mı?
Kabe telefonu düşürdü.
Saldırdı mı? Küçücük şey. Ah, kedicik.
Kedi.
Tamam, kedi ne yapıyor?
O başka.
Kedi... <laughs> Bizim kediler de aynı böyle arkadaşlar. Bir yere çıkıyorlar, çok sakarlar.
Çok sakarlar. Çok sakarlar.
Gerçekten sürekli düşüyorlar. Şimdiki ablamız ne yapıyormuş bakalım.
Evet.
Dev Yavuz var. Küçükken hep böyle dev Yavuz. <laughs>
<laughs>
Abla yakıntı aldı götürdü, aldı götürdü. Dev bir top var. Hep böyle bir topum olsun isterim. <laughs> Oh, İstemiyorum böyle bir top.
Oho, çok kötü kafaya geldi.
Çok kötü. Şimdi bir çocuk var, evet, burada ne yapıyor? Super Mario var arkadaşlar. Yıldıza dokundu sanırım, güç falan aldı.
Kaçtı.
<laughs> Bu kesin düşecek.
Çocuk koşturuyor.
Bak hissediyorum, bu düşecek.
Evet.
Sakar bir çocuğa benziyor.
Evet.
Of arkadaşlar, çok kötü, ona gülemem yani, çok kötü.
Oo, çok kötü vurdu ben. Ben bacağımı böyle açsam var ikiye ayrılır.
Tamam, şimdi köpek yapıyoruz.
Ne yapıyor? Aa!
Abla köpeği ezdi ya, köpeği ezdi.
Köpeği ezdi, böyle bir şey olamaz.
Olur mu öyle şey? Tamam, gülmüyorum.
Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya.
Gülmüyorum, gülmüyorum. Abla var, evet, şelale. Ya bunları... Ah!
Uçan tekme.
<laughs>
Uçan tekme. En sevdiğim uçan tekme attı.
Kadının Telefonuyla, telefonuyla düşürdü arkadaşını.
Bıça diye böyle salladı direkt.
Böyle bir şey görmedim ben ya.
Kendi de düştü. Kendi de düştü.
Bakalım burada ne var? Evet, bisiklet.
Bisiklet en sevdiğim şey.
Ben de çok severim bisiklet sürmeyi ama bir şey söyleyeyim mi?
En sevdiğim. Böyle düşmeyiz biz tabii. Böyle ben gülmedim.
Ben bisiklet öğrenirken bir kere bile şöyle düşmedim ya. Hayatımda hiç bisikletten düşmedim ben.
Arkadaşlar Yağmur'un ilk bisiklet öğrendiği zamanı hatırlıyorum ve ben bir deneyeyim dedi.
Çok hızlıydım.
Deneyeyim dediği gibi başladı ve sürme.
Gerçekten deneyim dediğim gibi.
Sürdü direkt.
Çok iyidir. Tek iyi olduğum konu bu arkadaşlar.
Bu kadar.
Hemen devam ediyoruz. Bir tane kedi var. Kedicikleri çok seviyorum yine. Ne yapacak?
Ben de.
Ne yapacak? Bizim Püfür'e de çok benziyor. Gülmeyeceğim, gülmeyeceğim. Aa, amca ne yapıyor? Flüt çalıyor. Kemer mi? Kemeri nasıl çıkardı öyle?
Yılan çıkartıyor.
<laughs>
Yılan dansı gibi. Güldün, güldün.
Arkadaşlar nasıl? Ya ne yapayım, sen otuz kere güldün.
Yağmur. Kaybetti, kaybetti.
Hayır. Dur bir saniye.
Dur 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 bir dakika. Şimdi bak şöyle bir şey var. Ben gülünce söylemedin hiçbirinde. O yüzden saylanmaz.
Hayır, bana ne ya? Hayır, bir saniye.
Ben söyledim kaybettin dedim.
Ben devam ediyorum arkadaşlar. Hayır, bir saniye.
Ses o zaman dikkatli olacağız.
Devam edeceğiz, tamam.
Hadi bakalım.
Şimdi bataklıkta yürümeye çalışan insanlar.
Adamlar zeki. Atıyor taşı onun üzerine basıyor.
Bence hiç zeki değiller.
Atıyor taşı onun üzerine basıyor.
Kenardan dolaşsalar ya arkadaşlar yani.
Ama içinden geçmesi gerekiyor.
Böyle oluyor. <laughs> İçinden geçmesi.
<laughs>
İkisi de düştü. Şimdi
Saçlar... Aa! Oh! <laughs>
<laughs>
Böyle bir şey olamaz. Dur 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 dur.
bayıldı çocuk, bir saniye. Kadının saçı peruk muydu yani?
Perukmuş böyle bir de herkesin içinde düşünsene biri saçını çekiyor.
Ay, ben de bir tane yapıştırırdım valla.
Yapıştırdı, o da yapıştırdı zaten.
<laughs> Arkadaşlar çok kötü.
Çok komikti.
Hemen ben bir şey söyleyeyim mi? Bu teyze düşecek. Bu teyze düşecek arkadaşlar.
La düşerse artık gülemeyeceğim. Gülmekten her tarafım karnım ağrıdı.
Ben de artık gülmeyeceğim, tamam mı? Ama bakın ben geleceği görebiliyorum. Dedim düşecek diye.
Gitti.
Gülmüyorum abi, gülmemeye çalış. Gülmeme challenge bu. Tamam, bir saniye. Arkadaşlar bunu hemen size açıklayayım. TikTok'ta böyle bir efekt var. Girdap, girdap efekti arkadaşlar. Bunu kullanınca böyle girdap şeklinde oluyor kameranız. Bakalım bu arkadaş merdivenlerde denemeye karar vermiş. Hiç akıllıca bir karar değil. Bakalım neler olacak şimdi. Merdivenlere bu yapılır mı ya? Bu yapılır mı ya?
<laughs> O kadar tuttum kendimi, o kadar tuttum.
Ben dedim ya. Tamam, gülmeyeceğim bundan sonra.
Ah yeter, yeter Yağmur, gerçekten çok kötü.
Her seferinde gülmeyeceğim diyorum. Evet. Ya ben düşen insan görünce gülesim geliyor.
<laughs>
Gülmeyeceğim bu sefer.
Bu ne ya?
Aa, nasıl düştü ya? Sepet. Ah. Arkadaşlar tamam tamam gülmüyorum ben. Abim çok fena yenildi şu an. Zaten yerlerde hemen devam ediyoruz. Durdurdum ama.
Ah.
Ah ya, ben bunu hep yapmak istemişimdir biliyor musun? Hep böyle yükseklerden.
Bayıldı adam, bayıldı. Ne, hep bayılmak mı istiyorsun sen?
Hayır, ben hiç bayılmazdım.
Bayılmış herif, baksana kafaya. Kafayı kaldır.
Ya şöyle bir yapsam.
<laughs>
Arkadaşlar olacak şey mi bu ya? Adam bayıldı ya. Burada yine sen çok fena kızardın.
Bir dakika. Çok Bir dakika.
Böyle bir şey oldu. Ben dedim ben ben dedim <laughs> ben dedim yenileceğim diye abim çok fena gidiyor şu an.
Ara verelim. Time out, mola. Nasıl yapılıyordu o? Böyle bir şeyler vardı. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Gerçekten çok komik. Ben daha önceden hiç izlemedim böyle videolar.
<laughs> Tamam, hemen devam ediyoruz.
Bilmiyordum ki. Tamam hadi.
Kedi var bir tane yine kedi. Kediye öyle hareketler yapılır mı evladım? Ben dedim sana ya, kedi öyle hareketler yapılır mı?
Ama arkadaşlar dur. Bak bakın arkadaşlar. Kedilerle uğraşırsanız kediler de sizle uğraşır.
Evet, kediler de sizle uğraşır.
O yüzden <laughs>
Hemen devam ediyoruz. Burada bir...
Gülmeyeceğim. Gülmemeye çalışıyoruz. Ya bir şey söyleyeceğim. Böyle bir kaydırak görmedim ben hayatımda. Hepsi düşüyor, hepsi düşüyor. Bir de tepedekiler de düştüklerini görüyorlar. Hala kaymaya devam ediyorlar. Ben buna gülmeyeceğim arkadaşlar. Bu biraz yani ne, nasıl desem saçma bir şey olmuş yani.
Ölüme atlıyorlar gibi bir şey bu yani.
Ölüme atlıyorlar.
Bu ne böyle arkadaşlar ya.
Bir makine geliyor ya. Gülmeyeceğim. Tamam, buna gülmüyorum. Bu ne ya? Kurbağa.
Balık, balık.
Ofiste mi kurbağa? Balık mı kur... <laughs>
Ben gülmedim, sen güldün bu sefer. E, evin içine atlar dolmuş.
Arkadaşlar evin içi keçi, at, her şey dolu, her şey.
Pony var.
Ya ben keçilerden çok korkuyorum ya gerçekten.
Ben de, ben de. Neden?
Tamam, bunlar ne? Bunlar bir saniye, kadın düşüyor, evet. Ablacığım öyle oturulur mu ya? Öyle oturulur mu? Bak bu da kesin düşecek. Hissedebiliyorum arkadaşlar. Gerçekten gülmeyeceğim. Bakalım. <laughs> Yağmurdan ıslanmayayım diye çekmiş kafasını. Çocuklar düşünce çok üzülüyorum.
Nefes alamıyorum. Gülmemek için nefes alamıyorum artık.
Bir şey söyleyeyim mi? Kendisi hiç konuşmuyor gülmemek için.
Konuşmayacağım, çok kötü çünkü.
Bu ne arkadaşlar? Araba geri geri gidiyor.
Araba gidiyor. Vallahi vuracak. Vallahi vur, vur.
Geri geri gidiyor. Vallahi vuracak, vuracak, vuracak. Vurdu ya.
Diğer arabaya da vurdu.
Bakalım ne yapıyor köpek. Ay.
Köpek kafaya vurdu, yazık oldu.
Gül. Arkadaşlar benim bugün düşmelere çok gülesim geliyor. Yüzüm kızardı şu an resmen ya. Devam ediyorum. Siz nasıl gidiyorsunuz? Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Siz de bizimle challenge yapıyorsunuz bu arada. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım siz kaç kere güldünüz acaba?
Yapıyorlardır.
Ben sayamadım artık güldüklerimi ama devam edelim hemen.
Ben de sayamadım. Hadi.
Evet. Ablamız var.
Asıl ma...
Ya gülmeyeceğim, gülmeyeceğim, gülmeyeceğim. Uf, artık ciğerlerim acıyor. Bu ne yapıyor? Yürüyor arkadaşlar, evet. <laughs>
Ee, ne yapacak? Köpeği kaydıracak.
Köpek var, köpek kaydırmak.
Köpeği kaydıracak.
Tamam, bu çok güzel.
Köpek çok güzel. Uçtu.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, bunun hakkında bir şey itiraf etmek istiyorum.
Uçtu. Uçtu.
Biliyorsunuzdur hepinizin Dila ablanın bir köpeği var. Adı hatta Melo. Evet, dinleyin, iyi dinleyin.
Ne olmuş Melo'ya?
Biz Diren'le bir gün Melo'yu parka götürdüğümüzde dedik ki Melo'yu hadi kaydıralım dedik ve Melo da aynı bu şekilde düştü.
Yok artık. Düştü mü? E ne oldu?
Şu an bir şey olmadı tabii ki de. Ne olacak köpeğe? Çok yüksek değildi de Dila ablam şu an bunu ilk defa duyuyor.
Ha o. İyi bari.
O yüzden biraz korkuyorum. Hemen devam edelim. Ninjalar var sanırsam.
Çekim yapıyorlar. Hop.
Oh! Ya bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey. İkisi de mi düştü? Bir şey söyleyeceğim ama
<laughs> Üçü de gitti. <laughs>
İkisi de. Herkes ninja güya ama hepsi düşüyor. Yine bir köpek var.
Yağmur.
Aa, derin derin nefes alıyorum.
Köpek düştü.
Uf, köpek ne yapıyor? Koşuyor. Hoppala. <laughs>
O da gitti. Abi böyle su içilir mi? Bu nasıl psikopat bir kedi ya? Böyle bir su içme şekli yok ya.
Jimnastik yapıyor arkadaşlar. Jimnastik. Suya değmemesi lazım. Kediler sudan nefret ediyor. <laughs> Şey kafası.
O haldeyken bile içmeye çalıştı.
<laughs>
Gülmemem gerekiyor ya. Ama arkadaşlar kedi videolara dayanamıyorum ben gerçekten.
Bizim challenge yalan oldu.
Oh, bizim...
Bu ne, hepimiz gülüyoruz.
<laughs>
Biz güya gülmeyecektik arkadaşlar yani. Böyle bir şey yok yani.
Eminim siz de çok güldünüz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.